Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin emin ve ala alihi ve ashabihi hum ehli selahi ve felah. Değerli kardeşlerimiz, inşallah bugün e, yeni bir derste tekrardan beraberiz. Molla Cami'den dördüncü dersimizi işleyeceğiz. Daha önceki konularda hatırlayacak olursak tekrardan toplayalım. Çünkü konu e, bir videoya sığmadığından dolayı bazen konuyu kesebiliyoruz. Daha önceki konuda biz kelimeyi anlatmıştık. Kelime musannıf bir lafız olduğunu söylemişti. Ve orada e, lafızı anlatmıştık. İşte tabi daha kelimenin tanımını musannıf devam ettirmektedir. Bugün de inşallah el kelimetu lafzun dedik. Şimdi kelimenin yine tanımından bir parçayı ele alalım. El kelimetu kelime lafzun bir lafızdır. Tabi bu nasıl bir lafızdır? E, vudi'e konulmuştur. Tabi bugün e, biz videomuza e, Arapçayı da takip edebilmeniz için Arapça metni de yerleştirdik. İnşallah daha güzel olmuştur diye düşünüyorum. Yine eğer e, hata varsa veyahut eski videolar daha güzeldir derseniz Arapça metnini kaldırabiliriz. Vudi'e konulmuştur. Tabi konulmuştur dediğimiz zaman anlamlıdır anlamındadır. Tabi Musannıf burada e, vedh kelimesinin sözlük itibariyle hangi anlama geldiğini bize açıklamaktadır. Diyor ki el ved'u, vedh nedir? Taksisu şeyin bir şeyin, bir şeyi bir şeye tahsis etmektir. Bihaysu öyle bir şekilde ki meta utlike ne zaman ki söylense ve uhisse ve hissedilirse hangisi? Şey el evvel, birinci şey. Yani mesela örnek olarak diyelim ki e, birinci şeyimiz hubz kelimesi olsun. Hubz kelimesi söylenildiği zaman ne oluyor? Fuhime minhu eşşey'us sani. İkinci şey ondan hemen anlaşılmaktadır. Yine hissedilmeden bir örnek verelim. Diyelim ki biz trafikteyiz. Trafikte kırmızı ışık yandığı gibi ikinci şey aklımıza geliyor değil mi? O ikinci şey ne demektir? Dur. Yeşil ışık yandığı zaman yine aklımıza gelen nedir? Ee, geç anlamındadır. Dolayısıyla o zaman şöyle bir mana çıkarabiliriz. Hubz kelimesi, ekmek anlamına gelen hubz kelimesi demek ki ekmek manasının karşısına konulmuştur. Yine mesela kalemun dediğimiz zaman kalem lafzı neyin karşısına konulmuştur? Yazı yazma aracının karşısına konulmuştur. Demek ki kalem lafzı konulmuş olan bir şeydir. Yine trafik ışıklarını gördüğümüz zaman trafik ışığından bir şeyi anlamıza anla, anlıyorsak demek ki onun bir şey ifade ediyorsa bir anlamı vardır demektir. İşte Musannıf da diyor ki el ved'u ved'u taksisu şeyin bir şeyin bir şeyin bir şeye tahsis edilmesidir.
Bihaysu öyle bir şekilde ki meta utlika ve uhisse şey ve uhisse şeyul evveli diyebiliriz. Birincisi hissedildiği zaman veya söylenildiği zaman fuhime minhu şeyus sani, ondan da ikinci şey anlaşılmaktadır. Bunu anlamışız inşallah. Tabi kıyle bir görüş demiş ki şimdi siz şöyle dediniz. Yani birincisi söylenildiği zaman dolayısıyla ikinci şey anlaşılmaktadır. Kıyle denilmiş ki yuhricu anhu ved'ul harfi. Bundan harflerin konuluşları çıktı. Yani harf e, dolayısıyla bu tanımın dışında kaldı. Haysu şu şekilde la yufhamu ma'nahu meta utlika. Söylenildiği zaman anlamı anlaşılmak anlaşılmıyor ki. Mesela örnek olan min kelimesi. Min kelimesi kırk sene tek başına kalırsa ne oluyor? Dendan eki olarak yani bir anlam, iptidai gaye anlamı çıkmamaktadır. Hatta Musannaf diyor ki bel, yani soru soran diyor ki bel min gibi bir kelime iza utlike söylenildiği zaman nasıl? Ma'a dammin demimetin, yani bir ekle söylenildiği zaman bir anlam ifade ediyor. Mesela örnek olarak minal basrati dediğimiz zaman minden iptidai gaye manası çıkıyor. İlel kufeti dediğimiz zaman iladan intihai gaye manası çıkıyor. Yani şöyle bir itirazda bulunmuştur. Sen dedin ki konulma nedir? Bir kelime bir şeye tahsis edildiği zaman ikinci anlam çıkacak. Yani mesela hubz kelimesinden, kalem kelimesinden, bak kalemun dediğimiz zaman, bak darabe dediğimiz zaman fiilden bir örnek verelim. Darabe dediğimiz zaman hemen aklımıza ne geliyor? Vurdu anlamı geliyor. Ama minde böyle bir şey yoktur. Dolayısıyla o zaman min konulmamıştır ve tanım dışı kalıyor diye bir itiraz yapılmıştır. Niye? Çünkü min tek başına konulduğu zaman, yani min dediğimiz zaman gerçekten de minden e, bir anlam çıkmıyor. Yani isimsel olarak iptidaun kelimesiyle karıştırmıyor. Mesela iptidaun kelimesi bak iptida eşittir başladı anlamındadır. Ama min de aynı şekilde iptida anlamını vermesine rağmen tek başına o anlamı ifade etmiyor diye bir itiraz söylenmiştir. Tekrar metnimizi okuyalım. Kıyle denilmiş ki yuhricu anhu, ondan çıkıyor yani bu tanımdan ved'ul harfi. Dolayısıyla harfin konuluşu bu tanımdan çıktı. Haysu la yufemu ma'nahu ma'a utlika. Yani söylenildiği zaman min dediği zaman anlam çıkmıyor ki. Bel bilakis iza utlika ma'a dammin demmetin. Bir ekle söylenildiği zaman yani e, beraberinde minal basrati dediğimiz zaman bir anlam ifade ediyor şeklinde bir itiraz yapılmıştır.
Konumuza devam ediyoruz. Tabi o ucibe anhu. Bu suala şöyle cevap verilmiştir. Bi ennel murade, yani burada konulmuştur dediğimiz zaman kasıt nedir? Meta utlika itlaqen sahihen. Yani sahibi söylenilişle söylenildiği zaman. E dolayısıyla ve itlaqul harfi, harfin söylenilmesi bila dammin damimetin, yani bir ek olmaksızın söylenilmesine gelince hayru sahihin. Sahih değildir ki. O zaman demek ki e, min kelimesini biz kastettiğimiz zaman işte konulmuştur dediğimiz zaman minal basrati ile beraber ele aldığımız zaman. Dolayısıyla e, min kelimesini, yani Arapçası belagatı iyi olan biri carı getirip mecrurunu getirmemezlik etmez. Yani aslında buradan da bir şey çıkarır. Car mecrurla beraber gelir. İşte şarih de diyor ki buna şöyle bir cevap verebiliriz. Biz işte bir e, söylenme meta utlikeden kasıt sahibi söylenişi kastettik. Yani fasih olan bir söylenişi kastettik. Madem ki durum budur, devamına gelelim. O zaman e, böyle bir şey söylediği zaman dolayısıyla e, Araplar da fesahatı, belagatı yerinde olan biri kalkıp carı getirip mecruru getirmemezlik etmez. Böyle bir durumdan uzak dururlar. O zaman dolayısıyla tanımımız bozulmama, bozulmamıştır. Devam ediyoruz. Burada takıldığımız bir şey yoktur. Yine وَلَا يُبْعَدُ en yukal. Şöyle denilmesi, yani şöyle ikinci bir yorum, ikinci bir cevap verilmesi de uzak değildir. İnnel murade bi itlaqil elfazi, lafızların söylenilmesinden kasıt en yesta'milaha ehlül lisan, dil bilimcilerin kullanılmış olduğu, peki nerede kullanılmış olduğu? Fi muhaveratihim, karşılıklı olan konuşmalarında, yine ve beyani mekasidihim, maksatlarını beyan ederken fasih bir Arap nasıl konuşuyorsa biz o konuşmayı kastetmişiz diyor musannif. E böyle de olunca fasih biri, Arapçayı maksadını iyi anlatacak olan biri kalkıp carı söyleyip mecruru söylememezlik etmez. Dolayısıyla durum böyle olunca فَلَا حَاجَةٌ اِلَى اِعْتِبَارِ قَيْدٍ زَائِدٍ. Dolayısıyla burada kalkıp zaid bir kayda gerek yoktur. Yani itlakun ma'a dammi damimetin demeye gerek yoktur. Hiç gerek yoktur musannif diyor.
Zaten e, dipnotta da demişiz ki tabi böyle olunca elbette ki fasih konuşan biri harfi cerrin mecruru olmadan kullanmaz. Böyle olunca da harfler de ne zaman telaffuz edilirse ikincisi yani anlamı akla gelmektedir. Gerçekten de minal basrati dediğimiz zaman yani car ve mecruru beraber kullandığımız zaman e, iptida manası çıkar. Ama sadece min dediğimiz zaman iptida manası çıkmaz. Musannıf da diyor ki zaten biz mini tek kastetmedik ki. Minal basratini kastettik. Yine devam edelim konumuza. Dedi ki el kelimetu kelime lafzun bir lafızdır. Vudi'a konulmuştur li mana bir mana için. Tabi şurada aslında e, konunun başlangıcında da biz demiştik ya geçen videomuzda da demiştik ki Şerh-i Kıtır'da e, kavlun tabiri kullanılmıştır. E, burada ise lafzun tabiri kullanılmıştır. Oraya değinmiştik hatırlarsanız. Bir de burada konulmuştur kelimesi getirilmişti. Vudi'a kelimesi getirilmişti. E, vudi'a konulmuştur dediğimiz zaman zaten o vudi'nin kelimesinde e, bir anlam için konulmuştur anlamı çıkıyor. Peki hemen peşinden Musannıf demiş ki vudi'a konulmuştur bir anlam için lima'na. Bir anlam için. Tabi burada bir tekrar gibi bir şey geliyor. Bunun tartışmasına birazdan geleceğiz. El mana, peki mana nedir? Ma o şeydir ki yuksedu bir şeyin, bir şeyle kast olan, olunana deniliyor. Mesela kubs kelimesinden biz neyi kastediyoruz? Ediyoruz ekmeği. Darabe kelimesinden neyi kastediyoruz? Vurmayı. İşte o vurmak manası nedir? Manadır. Musannıf bunu da açıkladıktan sonra e, şey geliyor. Fehuve yani mana kelimesi imma mef'elun ya mef'elun kalıbından türetilmiştir. Tabi bu sözlük anlamına girdi. Mef'el de ismu mekandır. Bir manen maksat, maksat manasındadır. Buralara pek girmemize gerek yoktur çünkü daha önemli yerler vardır. Ev ya da masdaru mimiyin ya da mastar-ı mimidir bir manen mef'ul ya da e, yine e, maniyun anlamında ismi mef'uldür. Devam ediyoruz konumuza. Ev ya da şöyle diyebiliriz. Üçüncü bir görüş muhaffefu ma'niyin. Ma'niyin kelimesinin hafifletilmiş şeklidir. Tabi hafifletilmiş de nedir? İki tane ya vardır. Yani sümme e, daha sonra e, normalde iki tane ya'dan sonra e, kesre fethaya çevrilmiştir. Fethaya da elife çevrilince orada hasbedilmiştir. Böyle maniyun şeklinde bir ismi mef'ul tıpkı mermiyun kelimesine yapılan eylal işlemindeki bir işlem yapılmıştır. Burada da yine bir şey yoktur. Devam ediyoruz.
Şimdi asıl hani diyoruz ya Molla Cami'nin önemli yerlerine, böyle muğlak olan yerlere gelelim. Asıl burada bir soru ortaya çıkıyor. Denilmiş ki sen konulmuştur dedin. Yani vudi'e tabirini getirip koydun. Mesela Şerikat'ta böyle bir şey yoktur. Şerikat'ta demiş ki el kelimetu kavlun demiş. Kavuldur deyince tekrar peşinden vudi'e kelimesi kullanılmamıştır. Niye? Çünkü kavul sadece anlamlı olanları için alıyor. Ama burada el kelimetu lafzun dediği için lafız ne demektir? Atmaktır. Yani bu ağızdan da atmış olabilir. Yine elle de atılmış anlamındadır. Fark etmez. Rameytu manasındadır. Attım anlamındadır. Ha bundan dolayı herhangi bir atma olduğu için limana kelimesi, yani anlamlılar sadece içine girebilmesi için vudi'a kelimesini getirmiştik. E tamam. Bak anlamlıları tanımın içine alabilmek için vudi'a kelimesini getirmiştir. Peki tekrardan anlamlıları zaten içine almışız. Tekrar limana kelimesi demeye gerek var mıdır şeklinde bir itiraz var değerli kardeşlerimiz. İşte diyor ki وَلَمَّا كَانَ الْمَعْنَا, ne zaman mana kelimesi مَحُوزًا fil ved'i, vudi'a kelimesinden zaten algılanınca, yani içinde var olunca biz böyle biliyoruz. فَزِكْرُ الْمَعْنَا بَعْدَهُ, tekrar peşinden mana kelimesinin zikredilmiş olması şunu çağrıştırıyor. Ala tecridihi anhu. Mana kelimesini ala tecridihi, yani vudi'a kelimesinden tecrid edilmiş anhu. Mana kelimesi dolayısıyla vudi'a kelimesinden tecrid edilmiştir. Yani o zaman şöyle diyelim. El kelimetu kelime lafzun bir lafızdır. Vudi'a konulmuştur diyoruz. Bir mana için konulmuştur'u siliyoruz. Yani demek ki vudi'a sadece konulmuştur anlamındadır. Bu konulmuştur'un içinde bir mana için konulmuştur demiyoruz. Çünkü öyle söylersek şöyle bir anlam geliyor. Tercüme edelim. El kelimetu kelime lafzun bir lafızdır. Vudi'a bir mana için konulmuştur. E tekrar peşinden bir mana getiriyorsun bir mana için. Bak böyle anlamsız bir şey oluyor. O yüzden Musannif diyor ki vudi'nin kelimesindeki o mana kelimesinin üzerine bir çizik at. Yani düşünün ki orada e, mana kelimesi kullanılmıştır. Şöyle yapalım bak. Bir işaret ediyorum beni takip edenler için. Bir mana için konulmuştur şeklinde bir anlam getirdiğimiz zaman, yani vudi'nin içinde bir anlam için konulmuştur dediğimiz zaman tercümede şöyle bir hata çıkıyor. Bir mana için konulmuştur, bir mana için. Yani iki sefer sanki mana kelimesi zikredilmiş oluyor burada. İşte Musannif da diyor ki dolayısıyla kafamızı çalıştıralım. وَلَمَّا كَانَ الْمَعْنَا مَعْخُوزًا فِي الْوَدْعِ. Mana kelimesi ved' kelimesinden zaten algılanınca Fezikrul mana ba'dehu, tekrar vudi'a kelimesinden sonra mana kelimesinin zikredilmesi mebniyun, şunun üzerine bina edilmiştir. Ala tecridihi anhu. Ala tecridihi mana kelimesi anhu vudi'a kelimesinden tecrid edilmiştir. Dolayısıyla bunu da anladıktan sonra noktayı bu meseleye de bırakalım. Fekarace bihi el mühmelat. Dolayısıyla vudi'a konulmuştur deyince, bir anlam için konulmuştur dediğimiz zaman o zaman ne oldu? Anlamsız olanlar tanımdan çıkarıldı. Yani niye anlamlılar? Şimdi şöyle bir soru da bize sorabilirsiniz. Anlamsızlar niye tanımımıza girdi? Çünkü musannıf tanım yaparken lafız kelimesini kullandı. Ha, eğer Şerh-i Kıtır'daki gibi kavlun kelimesini konu, e, kullanmış olsaydı zaten anlamsızlar tanıma girmezdi. Çıkarmamıza da gerek yoktu. Ama burada lafız deyince e, lafız anlamlı da olabilir, anlamsız da olabilir. Yine aynı şekilde konulmuştur dediğimiz zaman vel elfazu dâletu bitteb'i. Yine aynı şekilde tabiat yoluyla delalet eden lafızlar da tanımdan çıktı. Tabiata biraz sonra geleceğiz. Hani anlamsızlar zaten tanımdan çıktı. Bir de tabiat yoluyla örnek olarak e, yine akıl yoluyla delalet edenler de tanımdan çıktı. Onlara da şimdi örneklerini inşallah size vereceğim. Peki niye çıktı? Önce çıkaralım. Çünkü lem yeteallak biha, çünkü onlara taalluk etmemiştir. Onlara ilişmemiştir. Ved'un bir konuluş ve taksisun bir taksislik asla. Kesinlikle. Şöyle diyorum. Mesela örnek olarak benim karnım, benim göğsüm ağrıdığı zaman ben ah veyahut of diyebilirim değil. Yani işte göğsün ağrıdığı zaman ah de, e, kalbin ağrıdığı zaman of de şeklinde bir tahsis var mıdır? Yok. Bakıyorsun bir adamın göğsü ağrıyor, ah diyor. Başka bir adamın göğsü ağrıyor, of diyor. Hani burada bir tahsis yok. Tabian insanın içinden çıkan seslerdir. Bunların bir karşılığı yoktur. Biri ah der, biri of der. Eğer bunlarda konulur, konulmuş diye bir e, düzen olsaydı, bir tahsis olsaydı, bir sınırlandırma olsaydı o zaman bunlar da konulmuşun içine girerdi. Ha, bu durumda ne olurdu? Göğsü ağrıyanlar sadece ah diyebilirdi. Of diyemezdi. İşte Musannif da diyor ki e, yine anlamsız kelimeler de bir de e, tabiata delalet edenler de is çünkü lem yeteallak biha ved'un ve taksisun aslen, onlara bir konuluş veyahut bir taksis sınırlandırılma aslen konulmamıştır.
Bunu da anladık. Nokta koyduk. Ama ve bakiyet huruful hecai. O ama hece harfleri A, B, C, D tanımda kaldı. Hangileri? El mevduati, onlar ki konulmuştur. Li haredi terkibi. Terkip amaçlı, hani A'yı alıyoruz, L'yi alıyoruz, İ'yi alıyoruz, yan yana getirip terkip oluşturduğumuzda Ali kelimesini türetiyoruz değil mi? Hani demek ki alfabe harfleri terkip amaçlı konulan e, hece harfleri tanıma konu. Çünkü onlarda da konulma var. Çünkü biz diyoruz ki A. A'yı niçin almışız? A, Ali kelimesini üretebilmek için birinci harfidir. Bak bir konulma vardır. İşte diyor ki ve bakiyet huruful hecai, hece harfleri el mevduati li haridi terkibi, terkip amaçlı konulan, bak konulma deyince bunlar tanımak oluyor. Ama la bi ezail mana. Bir mana için konulmamıştır. Mesela elif, B, T bir anlam için konulmamış ama terkip amaçlı konulmuştur. İşte biz de ve harecet bi kavlihi li mana, yani vudi'a tabiriyle hece harfleri tanıma gidiyor. Ama bir mana için konulmuştur deyince tanımdan çıkıyor. Çünkü vad'uha li haredi terkibi, tamam bir konuluş var ama bu konuluş bizim aramış olduğumuz bir mana için olan konuluş değildir. Terkip amaçlıdır. Terkip de bizi ilgilendirmiyor şu anda. Buraya kadar anladık. Güzel. Tabi yarın inşallah şu konuya devam edeceğiz. Burada biraz daha farklı bir anlatım var ve videomuzun süresini de aşacağız. Çünkü buradaki tartışma e, daha güzel bir şekilde anlatmak istiyorum size. Belki pek önemli değil ama sonuçta ibaredir. İbarelere de takılmak istemiyoruz. O yüzden inşallah gelecek videomuzda daha güzel bir şekilde konumuza devam edeceğiz. Tekrardan Allah'a emanet olun.